Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Granny'nin 52 ve 53. bölümüne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. 1.5. sürümü tekrardan oynuyorum arkadaşlar sizinle beraber. Şimdi gelelim bakalım ne var ne yok, hemen çözelim. Abi Granny tekrardan başladık. Şimdi bakalım şöyle hemen o bu çıktı, çok güzel. Şimdi Granny bakın şurada çıkıyor. Granny normalde olsa şurasıdır. Aa, çıkmış hatta. Aa, burada bir ya orada ya burada. Dolaşıyor evde. Gel hemen şuradan kaç. Ama en sevdiğim sürüm ya. 1.5. Benim de oyuna başladığım sürüm. En sevdiğim sürüm. Taktikler falan hala çalışıyor bu arada. Uy, çok güzel. İki tanesini hemen bulduk. Tek anahtar kaldı buranın. Hoppa. Tamam, çok güzel. Şimdi ses yapmadan hoppa evimize geçelim. Şimdi silah. Çok güzel silah. Buldum, bayağı iyi oldu. Ananı kim geldi ya. Uy, sıçtım lan. Takip ediyor manyak. Orospu çocuğu geliyor. Gel gel. Anca gelirsin. Anca gelir zaten. Hemen silahımızı koyalım. O arabaya bak be, eski araba. Hadi bakayım. Eski araba. Ne var? Hiçbir şey yok. Tamam. Sıkıntı yok o zaman. Şimdi biraz bekleyelim. Belki gitmiştir ya buradadır ya gitmiştir. Gitmiş. Çok güzel. Hemen bir ses daha yaptık. Bu çok daha güzel. Şimdi manyak delirecek birazdan büyük ihtimal. Burada bir şey yoktu. Tamam, hemen kaçalım şuradan. Bakayım burada da hiçbir şey yok. Aa, bir tane silah parçası bulduk bakın. Bu çok iyi. Geliyor mu? Yok, gelmiyor. Tamam, çok güzel. Orada yapboz parçası var. Şöyle şuraya aç. Ay vay be. Havara şey oldum ha. Aa, ezan okunuyormuş lan, korktum ha. Granny geldi zannettim. Vallahi özlemişim beyler ya şu Granny var ya vallahi. Eski sürüm abi ne güzelmiş ya. Oyunu mahvetmişler biliyor musunuz? Beyler ben de ya ben genellikle tüm oyunlarda mesela Minecraft olsun, PUBG olsun abi eski sürümleri oynarım ya eski. Eskiye karşı bir özlemim var diyebilirim size. Şu sauna hala aynı mı? Bakayım Granny için. Aynen. Burası hala aynı. Tamam neyse. Şimdi gel bakalım. Şuradan bir mutfağa adım atalım beyler. Buzdolabına bakalım. Ben buna buzdolabı derim hep. Aa, weapon key. Çok güzel. Ya o Granny Hoca bu arada nasıl kim geldi altıma. Aman sikim ya. Aynen. Lan.
Korkudan var ya altıma yapacağım ya. Ben tam oradan derken Granny gelmesi yok mu ya? Çıldırdım orada. Şimdi neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şarjım kaç bu arada? 83, saatte 20.21. Tamam, çok güzel. Tamam, şuradan şöyle bir ses yap. Altından geri kaç. Şu an AFK olabiliriz. Beyler, ben hikaye anlatayım. Yine çalıştım, geldim bugün eve. Video çekeyim dedim bir tane. Dün de Granny 1.5 videosu attık. Bugün tekrardan Granny 1.5 gameplay videosu atadım, atıyorum. Farklı oyunlar deneyeceğim. Ice Scream vardı aklıma, bir çocuk istiyordu, iki ya da iki tane yorum attı. Video atı ya video kaydındayken niye Ice Scream'e girmiyor, öyle bir sorunum var. Mr. Bean'de de bu domuz bug'ı var. Yatağın altına gelirsen ona severim bu arada Granny. Görmedim sanma da aynı gözüm kapalı konuşuyordum. Bir şeyler düşünmek için. Başka oyunlarda düşüneceğim. Şu anda Granny'nin iki kere eski sürümünü indirdik. Sizle beraber. Bakacağız şimdi tekrardan ne var ne yok diye. Granny. Onları sikim ya. Lan nasıl gördü ya? Görmemişti ama o. Neyse, sıkıntı yok. Başka nasıl oyunlar vardı? Korku oyunları. Tam hatırlayamıyorum şu an ama ne vardı ya? Dondurmacıdan vardı. Granny'nin farklı varyasyonları vardı. Bakarız ya, bakarız bakarız. Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Ananı derken tekrar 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 bir konuşamadık. Konuşamadık, konuşamadık. Niye ekran kan oldu ya? Allah Allah. Niye ekran kan oldu abi ya? Gel lan. Gel buraya. Hop. Bu oyunu kim buldu acaba ya? What the Granny yapan iyi yapmış beyler, bak şunu. Ah, HS attım. Kaç dakika yok Granny Granny? 2 dakika yok ha. Düzelmiş 2 dakika. Tamam, vay be, 1.5 ay var ya. Çok güzeldi var ya. Ne, kaç? 2000 kaça geldi bu? 2000 kaça geldi tam hatırlayamadım da. 2020'de falan bir Granny oynardık kardeşim ben. Bir de kızım komşu vardı. Ulan var ya, o zaman YouTube'a başlasaydım çok güzel olurmuş. Her zaman dedim yani, her zaman bir video illa sıkıldığımda söylemişimdir size. Eskiden Granny çekemedim diye. Uy tamam, çok güzel. Şimdi bunun iki tane çarkını bulmuştuk. Bu dışarıdaki köpek kulübesinin anahtarı diyebilirim size. Şimdi bakalım. 6 dakikada video olmuş. 6 dakikada 5 dakika 50 saniye tabi. 10 saniye sonra hemen şey olacak tabii ki. Peki şurayı açmamıştık. Şu kesin bir şey çıkar bak. O an çık daha bak. Yine sürümde çıkmıyor mesela, anasını satayım. Mal mal oyun yapıyorlar ya. Allah Allah, adam deliler abi. Tamam.
Gel. Şimdi yap. Oo, bak burada şey çıkıyormuş. Allah Allah, bayağıdır bak burada şey çıkıyormuş la. Bak bunun harcına bak bu. Şey çark. Bak bu master key. Bak şu kar. Araba anahtarı. Tamam, şuna çık. Gel hemen şuradan. Geldim şuradan. Hemen arabayı açıyorum. Şuradan aşağı indim. Hemen arabayı açıyorum. Aşağı in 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 in. O deli büyük ihtimal yok Allah. Ama sen şu ses yapalım, şunlar da gitsin. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi 2 dakika dolmamıştır bu arada. 2 dakika dolmamıştır. Sıkıntı yok. Şimdi kırmızı bir anahtarımız vardı. Kırmızı bir anahtarı vardı. Şu an hiçbir şey yok. Burada herhalde bir şey yoktur ya. Fazla fazla çıktı yani malzemeler. Tam orada bir tane malzeme var. Aşağı gelelim. 5.25 oldu. Hoppa, vay be. Vay be. Vay be Granny. Vay eski sürüm abi çok iyi ya. Valla. Abi bak biraz sessiz, fark ettiniz bak. Oyun böyle daha güzel yani. Bak mesela Granny geliyor mesela. Biraz daha korkunç. Bu arada ekranda kan vardı, fark ettiniz mi? Gitti arkadaşlar. Şimdi bak tablolar falan olsa abi çok gerçekçi değil mi mesela bak. Eskiden değildi yani böyle, anladınız mı? Harbiden bak şu diğer yatak odasına herhalde hiç gitmedim ha. Buralara baktık mı? Yok, hiç çıkmadı. Ha, aşağı bak, şu aşağı bakmadık. Burada masa var mesela. Bu Granny evi aslında bayağı büyükmüş ha, benim olsaymış. İyi olabilirmiş. Şurada kesin mesela hoppa örümcek şeyi. Baksana abi ne güzel ya, her yerde bir şey var mesela. Granny'nin geldi omba deli. Granny de şu an öyle değil. Ananı sikim kitlemiş ya. Ananı sikim ya. Ananı satayım. Nerede nerede nerede? Allah. Abi abi gelme. Abi gelme. Ay yakaladı ya. Beyler ben diyorum ki videoyu kapatalım burada. Yarınki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.